Merhaba, Eğitimcinin Eğitimi sunumumuza hoş geldiniz. Bu sunum boyunca özellikle eğitimcinin eğitimi konusuyla ilgili çeşitli kavramların üzerinden geçeceğiz. Çeşitli kavramları tartışacağız ve yorumlarımızı getireceğiz. Şimdi başlayalım hep beraber. Şimdi hep beraber eğitim uygulamalarına bakarsak öncelikle formal eğitime bir bakmak lazım. Ee, formal kavramı sanırım birçoğumuza tanıdık gelmiştir zaten. İçeriğine baktığımız zaman önceden hazırlanmış belli bir program çerçevesinde yürütülen amaçlı ve planlı eğitim aslında e, formal eğitim eşittir öğretim diyebiliyoruz. Çünkü hatırlarsanız öğretimin tanımı da neredeyse birebir formal eğitimle aynıydı. E, amaçlı ve planlı derken de aslında formal eğitimlerin amacı genellikle neydi? Bireyin davranışlarında olumlu ve kalıcı değişiklikler yapmak. Bireyin davranışlarında olumlu ve kalıcı değişiklikler yaparak aslında biz neyi sağlamış oluyorduk? Topluma katkıda bulunmasını, toplumun sırtında yük olmasını değil, topluma katkıda bulunmasını, böylece toplumsal ilerlemeyi bir ileri aşamaya taşırken topluma katkıda bulunması önemliydi. Ölçülemez özellikleri ise bakın isteklidir, verimli çalışır, öğretmeyi ister, sezgisi, güçlü sezgilere sahiptir, İnsanlardan hoşlanır, kendine güveni tamdır. Yani insanlardan hoşlanır derken sosyaldir ve insanlarla birlikte vakit geçirmekten keyif alır diyelim. Yani asosyal ve insanlardan kaçan bir kişi değildir. Yaptıkları ve başardıklarıyla gurur duyar, duyarlılık ve sebat gösterir, sabırlı, enerjik, empatik ve sıcaktır. Sağlam bir ahlaki karaktere, etik değerlere sahiptir. Öğretime mümkün olduğunca çok zaman ayırır. Metne mutlak anlamda bağlı kalmaksızın konuşur. Kendisi ve öğrenciler için yüksek hedefler belirler. Öğrencilerin bireysel ihtiyaçları ile sınıfın ihtiyaçlarını dengeler. Yani sınıfın genel anlamda ihtiyaçlarını gözetirken o sınıftaki topluluğu, öğrenci topluluğunu oluşturan toplumun her bir ayrı üyesi olan öğrencileri birer birey olarak da inceler ve onların ihtiyaçlarıyla da ilgilenir. Peki öğretim araçlarının işlevleri neler? Öncelikle tabii ki öğretme ve öğrenme araçları ve gereçleridir. Nesnel, nesnelleştirilmiş eğitim sistemleridir. Gerçekliğin sunumu, sunumunu sağlar, sembolleştirme araçlarıdır, iletişim araçlarıdır ve bilgileri iletir. Faydalarına baktığımızda ilgi ve dikkat çeker. Yani hatırlarsanız öğrencilerin eğitim ve öğretime motivasyonlarının arttırılmaları, yani güdülenmeleri gerektiğinden bahsetmiştik. Öğretim araçları öğrencilerin ilgi ve dikkatini çeker. Basit bir örnek, coğrafya anlatıyorsunuz. Coğrafyada işte Türkiye'deki siyasi bir, özür dilerim, yedi tane bölgeyi anlatıyorsunuz siyasi harita üzerinden. Hani bunu bir sözel olarak anlatmak var. Bir de kabartmalı bir haritanın başına geçirip öğrencileri işte bakın şurada şu var, burada bu var gibisinden. İşte harita üzerindeki yükseltileri, dağları, işte bölgesel ayrımları göstererek anlatmak var. Yani öğrencilerin motivasyonunu arttırır, derse ilgisini ve dikkatini çeker.
Öğretimi zenginleştirir. En basitinden az önce verdiğimiz o harita örneğinden yola çıkarsak öğrencilerin hayal gücünü güçlendirir. Hayal gücü güçlendiği zaman da öğretim zenginleşir ve istendik davranışlara daha çabuk ulaşılabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.